Vay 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 vay.
Hey guys, it's Ken Rosenberg here.
Yine geldik mekana.
Hey, great, hey.
Hoş geldiniz. Merhabalar, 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 merhabalar.
Well, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers and... <laughs> Oh, shit!
Oo. Yatırdılar bizimkileri.
Come on, get out of the car!
Kaldı hepsi orada. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ucuz yollu GTA 6 ile karşınızdayım. Vay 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 vay. Gördüğümüz üzere çok bir şey değişmemiş. Hemen müziği kapatalım. Aynı GTA Vice City arkadaşlar ya. Boş yapıyorlar GTA 6 falan filan. Boş iş bunlar. Hemen görevimize gidelim. Daha test edeceğimiz şeyler var. Daha demin evdeydim. Nereye geldik hocam? Hemen içeriği. Eski günlerdeki gibi hocam. Aç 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 aç. Ne diyorsun ya sen? Bizim adam yine biraz azar yiyecek.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy, it's been too long. Better be kidding me, Tommy.
Oba.
Tell me you still got the money.
No, Sonny. I don't have the money.
That was my money, Tommy! My money!
Yatık duymak oyunu kaydeder ve 6 saat bla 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 bla. Vay be, bu pencereler çalışıyor mu ya? Nereye geldik hocam? Deminden şimdiye geldik, anlamadım ki. Hadi gidelim. Daha test edecek çok şeyimiz var hocam. Mesela bu adam yüzebiliyor mu? Ay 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 ay. Hadi bakalım. Hemen şu arabayı kimse görmeden bir dızlayabilirsek. Evet. Böyle hocam. Ha, hiçbir şey görmüyoruz ama. Neyse. Hocam. Allah. Ve yıllar sonra bakalım yüzebilecek mi? Ve o adam köpek balıklarından kurtuluyor ve yüzüyor. Adamım. Şu karizmaya bak. Hani Tommy Vercetti yüzme bilmiyordu kardeşim ya. Hepsi yalan. Hepsi yalan. Gördüğünüz gibi yüzebiliyor. Neyse öleceğim ya. Gidelim biz buradan. Gidebilirsek.
Bakalım bize ne diyecek.
Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are going to be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not gonna happen.
I told you, shut up. I'll go myself.
Tamamdır.
Who does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with him? I like this shirt.
Bence de güzeldi ya bu kıyafet. Neyse hocam. Hemen kıyafetçiye gidiyoruz.
My shitty car!
Abim niye arabanın önüne atlıyorsun ya? Niye arabanın önüne atlıyorsun? Polis falan demem, öldürürüm ha.
What are you going to do?
Kaç. Polisler gider mi ki? Sesleri geliyor ama.
Nice bike.
Nice bike. Hadi gidelim bakalım. Kurtulamamışız ki.
No, my bike!
Tabii ki senin motorun adamım. Çekil şuradan. Aa. Çıkın. Uf, şu grafiklere bak adamım. En sevdiğim parti. Ve Mercedes.
Buenas noches.
Bu adam da herkese kuruluyor ya.
I understand you are here on the... Well, let me introduce you to my mother. Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations?
Mercedes.
Of course, Daddy.
Hadi bakalım Mercedes, atla bakalım. Nice bike. Hadi bakalım.
Wow, I like really dig your motorcycle. <laughs> Will you be working for my father?
Hayır.
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father.
Abi gidelim ya.
Vamos.
Ne boş yapıyorsunuz arkadaşım siz ya. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu ne hocam? Bu ne hocam? John Sins de kim ya? Bir tanıdık geldi ama. Oo, içeriye bak adamım. Bu ne la? Çıkın lan. Ne yapıyorsun bacım? Bacım ne yapıyorsun? Neyse siz oynamaya devam edin. Burası kapalıydı sanki ya. Orijinalinde. Lan neler duydum neler. Gel bakalım buraya. Tabii ki Malibu Club'a gidiyoruz adamım.
Vice City's ass, and if anybody knows the where...
Hadi bakalım. Malibu Club beni bekle dostum. Ben geliyorum. Şöyle adamım. Hadi bakalım.
Vay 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 vay, nereye geldik hocam? Allah! Ben içeri girmek istemiyorum şimdi. Şu şeyi bir alalım. Nasıl geçtim lan ben kapıdan? Neyse hocam. Yine geldik mekana.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of a hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out.
Motorumuz nerede ya bizim? Nereye çarpmıştık? Hala çalışıyor ya. Adam ya. Hadi gidelim bakalım. Buradan giriyorduk. Bu araba çok iyi. Dur. Durursa bu motorda gidip alacağım ama. Durmuyor ki hocam. Bunu hiç denemedim ha. Aç aç aç. Honda mı lan bu? Bu sanki Honda.
You're in my way!
Çık lan. Nerede bizim adam? Orada.
Hey, what you looking at? You better start talking.
Hı.
Hey, make me, you prick.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? Bak bende silah var ha. Bende silah var ha. Allah, bunlar bizi satırla doğrarlar. Kaç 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 kaç. Gelme gelme gelme. Aa! Gelme hocam. Lan gelmesene abiciğim. Bas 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 bas. Allah.
One thing you gotta realize about this town, you gotta...
Salın lan beni.
The local gun.
Lan bırak. Allah Allah.
My name is Shut Up and Do What You're Told.
Sıksana abim silahını. Silahın yok mu senin? Niye yumruk atıyorsun? Ya yine geldi bu dallamalar. Bende pompalı vardı.
This way.
Bu sefer size acımayacağım.
You want this? Dead. Don't mess with me again.
Öl lan. Ya bir de siz mi geldiniz başıma ya?
Everyone get out of here! I've got you, you bitch!
Allah.
Get down! I'm gonna finish this!
İstemiyorum.
We have a problem here.
Oha.
Please evacuate the area in order.
Hadi. Canımızı nerede doldurabiliriz ki? Oha. Oha. Gitti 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 gitti. Yapma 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 yapma. Yapma. Hadi. Ya hayır ya.
Ya sen bari bırak ya. Bu adamları bırakmıyor zaten. Hadi gidelim. Neyse 2 yıldız. Çok değil.
One thing you gotta realize.
Şuradan gidelim. Yoldan gitmeyek. Az önce yoldan gittik. Adam üstümüze çıktı ya. Az kaldı hadi ya. Canım az yine ama. Otele gidelim tamam. Çıkın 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 çıkın. Çık. Buradan biri bir vuracak uçacağız ya. Vurmadan uçuyoruz. Oh be. Sonunda. 3. denemede olsa geçtik. Hadi görüşürüz. Adam zengin altına Lambo'yu çekmiş. Allah Allah.
Dumb Florida moron.
Şansa bak. Neyse hocam. Buraları atlaya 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 gösteririm ben size. Buraydı sanki. Parçalayalım bakalım. Nerede benim çekicim? Gel buraya. Parçala parçala. Tekeri nasıl patladı la? Ne kırılmaz arabam varmış ya. Arabayla çarpak en iyisi. Böyle bir hızlanırsak çok iyi olacak.
Shitcock.
I'm starting to get emotional.
I am not in Kansas anymore.
Heh.
I can't believe this is happening.
Buna inanamıyorum.
Giorgio sends his regards.
Hadi bakalım. Kaç. Anca kaçarsın. Niye polis geldi onu da anlamadım ki. Ben bir şey yapmadım ki. Şuraya, şu arabayı alsam iyi olacaktı da 3 yıldız var. Ben bu canla kurtulamam. Ya bir salın. Ne yapıyorsunuz ya siz? Allah Allah. Şuraya bak. Neredesin sen?
I'm sorry. Innocent until I say otherwise.
Okay, okay, man. I get the message.
Aynen. O görevi geçtik. Ölsek de ne yazar artık. Artık öldürebilirsiniz. Sıkıntı değil. Tamam hocam kapat ya şu telefonu. Bu son görev olsun arkadaşlar ya.
No, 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 tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Yeter. Devamı diğer bölümlerde bakalım hadi.
Not in person.
Onları da izlemeyi unutmayın.
Avery here has a proposition.
Yakında gelir. Bizim araba da haşat oldu. Şunu bir değiştirek. Çıkın ya yoldan. Allah Allah. Sen de şu arabayı ver bana. Neyse görmez herhalde buradan.
I almost had a heart attack.
Enayi polis. Bu arabanın çalışmıyor gibi. Kendi kıyafetlerimizi alak ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Heh. Çalıştı. Önümüzdeki evler tanıdık geldi mi ya? GTA 6 mı desem? Grev, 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 grev. 4 kişiyle mi dövüşeyim? Ezeyim direkt.
Sticks out, boys. Let's crack some
Alayınızı ezeriz lan.
Sorry, asshole.
Çık. Birbirleriyle de kavga ediyor bu mallar.
I'm sorry.
Kavga bitti, hala sesler geliyor. Abim ben de sizdenim. Maviyim, görmüyor musun? Allah. Kendimizi patlattık ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz. Videomuzun genel olarak beğendiyseniz like atmayı, genel olarak beğenmediyseniz neyleri beğenmediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ne oy dayanamadım, yapacak bir şey yok. Oyun sürekli hata veriyor, bir şeyler oluyor. Bir görev daha yapacaktım ama neyse, onu da bir sonraki bölümde yaparız eğer beğenirseniz. Bay bay.